Sayın velilerimiz lütfen oyun alanının çocuklarımızı rahatsız etmeyecek şekilde biraz geriye gider miyiz? Bir de oyun esnasında protokolün önünden geçmeyelim lütfen.
Gördün mü Efe'yi? Bağlamışlar balonlar kaçmasın. <laughs>
Hakikaten bağlamışlar.
Kaçarlarsa balon
Balonları vermişler ya. Boşuna balon var.
Prova için pro bu balonlar kullanıldı zaten.
Bakayım bir tek Efe'nin ayağı büyük. Fark ettin mi?
Varlığın bir başka, bir tabi baksan, bir ucu Sultan Mehmet öbürü Bibarsin. Feyz almadan gidersin, Yunus ve Mevlana'dan, kaldırır başını yerden semaya bakmazsan. Destanlar yaşanan topraklar üstündesin, belki Türklü alimlerin iklimindesin. Bir gün yürüdüğün o şarkı söylerinden, kimler geçti sen nasıl şereflenirsin? Bu serveti katlar adımlar atamazsan, olur dokunlar sisteyin yol bulamazsan. Hiç ölmeyecek ceddin senin rehberi olsun, kalın var bu asaletten sözü uzun.
Hasbinallah. Gel şurada yok gel. Tamam.
Bahsedince vatandan, duyduğum çığlıklar Mehmet Akif Destanlar yaşanan topraklar üstündesin, bereket yüklü alemlerin fikrindesin. Bugün yürüdüğün o şık yüzlerinden kimler geçti bilsen nasıl şereflenirsin. Bu serveti katlar adımlar atamazsan, olur ufuklar sislenir yol bulamazsan. Hiç ölmeyecek ceddin senin rehberin olsun, kanında var bu asalet, sen Türk çocuğusun.
Bunlar üçüncü sınıf değil mi?
Berat! Berat! Anne, yere oturayım mı? Anne, yere oturayım mı? Ay böyle daha da güzel olmuş.
İzmir'in dağlarında çiçekler açar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Bozulmuş düşmanlar yer gibi kaçar. Bozulmuş düşmanlar yer gibi kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. İzmir'in dağlarında oturdum kaldım.
İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. Şehit olanları deftere yazdım. Şehit olanları deftere yazdım. Öksüz yavruları bağrıma bastım. Öksüz yavruları bağrıma bastım. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa.
Sen verdin bana. Ben efekt yapayım bari.
Dağ başını duman almış, gümüşlere durmaz akar. Güneş ufuktan şimdi doğar, yürüyelim arkadaşlar. Lay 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 lay, sesimizi yer inlesin, sert adımlarla her yer inlesin. Sesimizi yer inlesin, sert adımlarla her yer inlesin, inlesin. Bu gökdeniz nerede var, nerede bu dağlar taşlar? Bu ağaçlar güzel kuşlar, yürüyelim arkadaşlar. Lay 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 lay, sesimizi yer inlesin, sert adımlarla her yer inlesin. Sesimizi yer inlesin, sert adımlarla her yer inlesin, inlesin.
Hepsini kim okuyor?
Bilal buraya gel sonra. Ona gel. Arkasına gitme, al da gel onu ben. Git al da gel. Hadi. Sen otur, sen otur.